Merhaba sevgili arkadaşlar. Kışlık hazırlıklarına devam. Böyle bu dolmalık biberleri aldım bir kasa. Şimdi bunları böyle içini temizleyip yağlayıp fırında biraz kızarttıktan sonra poşetleyip buzluğa koyacağım. Kışın da dolma dolduracağım ben şimdi. Bunları önce yıkadım. Güzelce suyunu süzdü. Biraz da güneşe verdim, iyice kuruttum. Böyle içlerini temizledikten sonra fırça yardımıyla yağlayıp fırın tepsilerine dizip ondan sonra birazcık kızartacağım bir on dakika falan. Kızardığı zaman dolaba koyduğun zaman tadı daha güzel olur o zaman. Evet arkadaşlar, dün böyle yıkayıp kurutup temizlediğim biberlerimi bugün kızartmaya başladım. Şöyle göstereyim size. Bu kızarmış hali hafif böyle kızarınca fırından çıkarıyorum. Böylece poşetleyeceğim şimdi. Evet, bunun kızardığı yeterlidir. Bir beş on dakika kızardı mı tamam. Şimdi yenisini koyalım tepsimize. Bu kadar yeterli.
Biraz da bunların üzerine böyle sıvı yağ sürüyorum fırçayla. Önceden biberleri fırına vermeden çiğken dolaba koyuyordum da sonradan dolap tadını alır. Böyle pişirip poşetli koydum mu tadı daha güzel olur. Dolmalık biberlerin. beş on dakika kızarması yeterli.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Biberlerimi kızartıp soğuttuktan sonra şimdi böyle poşetliyorum. Bakın böyle kızardı mı ne güzel sönüyor. Dolabınızda da fazla yer almaz. Kışın böyle çıkaracağım paketlerde dolma yapacağım. Böyle iyice de üstünden bastıralım. Aslında pipet yardımıyla havasını alıyorum da böyle siz pipet yardımıyla havasını alırsanız daha iyi olur. Ben şu an pipetim yok. Arayıp bulmam lazım. Bir kasa biberi közlediniz mi işte bu kadar kalıyor. Kışın da afiyetle yeriz inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer izlediyseniz beğenip yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Bu şekilde de vakumluyoruz arkadaşlar.
Vakumlandım, daha az yer kaplıyor dolabınızda. O da size kolaylık sağlar. Vakumlandı mı şöyle oluyor. Bir kasa biberden <laughs> kalan bu yer kaplaması. İşte bu kadar. Tamamdır.